Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Bugün Clash of Clans'a gelecek olan o dev güncellemenin oynanış şeklini, görüntülerini, ıvır zıvır aklınıza ne geliyorsa her şeyi en sade şeklinde göstereceğim. Bir sürü şey var sevgili dostlar. Bu yüzden lafı uzatmadan hızlıca güncelleme haberlerine başlamak istiyorum. İlki dengeleme güncellemesi. Hava saldırısı yapanlara ufak bir geçmiş olsun almak istiyorum arkadaşlar. Bu arada hala like atmadığını görüyorum. Bir like atıp abone olup bildirimleri açarsan beni çok mutlu edersin dostum. Hadi bakalım. Şimdi ilk etapta dengeleme güncellemesi. En önemli kısım burası. on iki seviye hava savunmasının arkadaşlar canı bin altı yüzden bin altı yüz elliye artıyor. Yani daha dayanıklı hale geliyor arkadaşlar. Bu birinci darbe hava savunması, hava saldırısı yapanlara. İkinci darbe de buradan geliyor. Güdümlü hava mayını arkadaşlar hasarı iki bin dört yüzden iki bin beş yüze çıkıyor. Bu ikinci darbe. Üçüncü darbe de buradan geliyor arkadaşlar. Burada e, inşaatçı kulübeleri biliyorsunuz üçüncü ve dördüncü seviyelerde şifalama özelliği var arkadaşlar. Savunma binalarını onarma özelliği olduğu için e, ilk etapta arkadaşlar güncellemeden önce elli beş altmış şifalıyorken güncelleme geldiği zaman arkadaşlar altmış yetmiş şifalayacak. Yani daha hızlı bir şekilde arkadaşlar onaracak. Bu da artık e, bir dengeleme güncellemesi, öyle söyleyeyim. Ardından gelen Süper Ejder. Abicim daha yeni başladık, şu ordunun bir tadını çıkaraydım. Ne güncelleme getiriyor şuna. Hemen abicim haberler bölümünü tekrardan açmak istiyorum. Heh, açıldı sonunda. Şurada arkadaşlar Süper Ejder'e sekizinci, sekizinci ve dokuzuncu seviyesine abicim şöyle bir hasar düşürme getiriyorlar. Yani hasarını düşürdüler. Yani dört yüz on dört ve dört yüz kırk sekiz vuruyorken sekizinci ve dokuzuncu levelleri dört yüz beş ve dört yüz yirmi dokuz hasar verecek. Saniye bas-, saniye başı hasar arkadaşlar. Tabi bitti mi bitmedi. Süper Ejder'e bir darbe de buradan. Yani artık hasar verebilmesi için arkadaşlar menzilini sıfır nokta beş kara düşürdüler. Yani daha yakına gelip vurması gerekiyor. Tabi sıfır nokta beş karo nedir arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şurada gördüğünüz üzere her bir şey arkadaşlar gördüğünüz bir kısım bir karo onun yarısı kadar yakına gelmesi gerekiyor. Artık bu oyunda ne kadar etkili olur bilemeyeceğim. Saldırı yaptığımız zaman, güncelleme geldiği zaman göreceğiz arkadaşlar. Son olarak da Unicorn'a bir ee, nerf geldi arkadaşlar. Aynen, bir an dedim acaba nerf mi geldi yoksa buff mı geldi? Nerf gelmiş arkadaşlar. Nerf'i de bu şekilde dört level ile on level arasındaki arkadaşlar Unicorn seviyelerinde şöyle bir e, normalde dört ilk başta arkadaşlar elli dokuz, altmış iki, altmış beş, altmış sekiz, yetmiş bir, yetmiş dört ve yetmiş yedi şifa alıyorken güncelleme geleceği zaman arkadaşlar elli sekizden yetmişe gidecek şekilde böyle bir düşüş yaşanıyor. Hatta nasıl bir düşüş biliyor musunuz? Son seviye Unicorn yetmiş yedi şifa alıyorken güncellemeden sonra yetmiş şifa alacak. Artık siz hesap edin. Kraliçe yürüyüş yapanlara ufaktan bir saygı duruşu bu arada. Hadi bakalım şimdi diğer güncellemelerimize geçelim. Diğer güncellemelerimizde biliyorsunuz ki klan başkentiyle ilgili arkadaşlar. Şimdi yirmi dört dakikalık bir detaylı bir video var. En önemli kısımlarını sizlere göstermek istiyorum. Şimdi şöyle birazcık ilerleteceğim. Abicim bak ilerletiyorum. Hiçbir yeri kesmeden. Şimdi burası arkadaşlar bir balon kısmı var. Burada ganimetlerimizi vesaire toparlıyoruz. Buraları geçelim. Burası arkadaşlar kadim inşaatçı. Yani bu kadim inşaatçı arkadaşlar biliyorsunuz artık E, bu klan başkentinin inşaatçısı abicim. O yüzden buraları da geçiyorum. Buralar sohbet muhabbet. Şuradaki balona tıklayıp arkadaşlar gideceğiz o klan başkentimize. Şimdi görelim burada. Ben ilk etapta ne sanıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Şuralarda bir tık geçelim. Şuralarda bir tık geçelim abicim. Şöyle heh. Şöyle şuralara geç. Burada gördüğünüz üzere kilitli olanlar var. Bunları ilk etapta başkenti seçiyorsunuz. Başkentten sonra diğerlerini teker teker açıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunu sakın ama sakın bireysel düşünmeyin. Bu klancı yapılan bir olay. Bakın tekrar söylüyorum. Bireysel hiçbir şey yok. Bunu yapacaksanız klanca yapacaksınız. Çünkü klanın her bir üyesinin arkadaşlar bunda bir desteği olmak zorunda. Şimdi ilerletelim burada. Biliyorsunuz ilk etapta öğretici var. Burada kadim inşaatçı bize öğretiyor ne yapmamız ne, ne yapmamız gerektiğini. İlk etapta bizi başkenti seçtirtecek. Başkenti seçiyoruz burada. Herkesin başkenti bu şekilde olacak arkadaşlar. Kimseninki farklı olmayacak. Herkes bu şekilde başlayacak. Şimdi şuradan birazcık daha ilerleteceğim. Şöyle ilerlet ilerlet ilerlet. Türkçe meali geldiği <laughs> zaman arkadaşlar onda güncelleme zamanı tekrardan detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şuralara bir geçelim. Şimdi ilk etapta bizi neler yükselt ne, neleri yükseltmemiz gerekiyor onları göstereceğim. Ben üçüncü köy olacağını düşünmüyordum. Haftalık bir etkinlik olacağını düşünüyordum. Maalesef üçüncü bir köy anlamına gelen bir şeyi var arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. Tabi güncelleme daha net değil arkadaşlar. Bir gelsin diğer günlerde bakalım ne gibi şeyler bizi karşılayacak bilemeyeceğiz. Şimdi şurada bir köyü geziyor dolaşıyor, nasıl bir hala nasıl bir alanı var, nasıl bir yeri var onu gösteriyor ilk başta. Şimdi bir ok işaretten öğretici diyor ki şuraya bir tıkla, bunları inşa etmemiz gerekiyor. Şurada arkadaşlar çalı çırpıyla kaplı olanlar hepsi bir savunma binası, hepsi bir bina arkadaşlar söyleyeyim. Şöyle birazcık daha ilerletelim. Burada gösteriyor. Ha ha. Şimdi ilk etapta ilk bize ok, oklan işaret ettiği yeri şif, e, geliştireceğiz. Hadi abicim şu burada bu videonun sahibi konuşuyor bu arada. Hop bak burada ilk etapta abicim yükseltmek için on e, artık bunun parası neydi, para birimi? Klan başkenti para birimi ya da altın diyelim arkadaşlar. Artık onu, onu istiyor, on altın istiyor arkadaşlar. yüz altın pardon. Ve yüz altını bastığımız zaman abicim bunlar açılacak. Şimdi ilk topumuz ve burada X sayına benzer mini bir X sayımız var. Tabi bunun hepsini açabilmemiz için arkadaşlar beş bin beş yüz paraya ihtiyacımız var. Şimdi şuradan bak ilk yüzünü verdi. Bak gördüğünüz üzere ilk yüz parasını verdi ama açılmadı. beş bin beş yüzü de vermesi lazım. Tabi bunu bireysel düşünmeyin. Klandaki herkes buraya para yatıracak. Klandaki herkes vergi verecek. Vergi vergi. Bir burada vergi <laughs> bir burada vergi vermediğimiz kalmıştı. Onu da vereceğiz arkadaşlar. Şimdi burada başka bir şey var. Ruinen diye, tabi Almancası bu arkadaşlar. Bu da başka bir savunma binasının alanını açıyor. Onun için de altı bin para lazım. Birazcık daha ilerleteceğim. Ha ha. Şimdi dostlar bir tık ileriye gel. Bak şurası. Aynen burası arkadaşlar. Lan bir geri gel. Şimdi sevgili dostlar burası da o para biriminin dönüştürüldüğü yer. Yani yan değil üçüncü köy oluyor artık. üçüncü köy diye hitap edeceğim arkadaşlar. üçüncü köyün arkadaşlar para birimlerini bizim ana köydeki para birimlerimizden dönüştürülüyor. Altın, iksir, kara iksir şeklinde. İstediğiniz şekilde dört bölümden e, geliştirebiliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar günlük bonus veriyor. İlk etapta yüz elli veriyor. Sonra beş yüz elli veriyor.
Gibi şeklinde böyle ilerleye ilerleye veriyor. Bak ilerletelim şöyle, ilerletelim, yükselt, yükseltme kısmında görün. Bakın yirmi dört saatte bir size bonus veriyor bu arada, onu da bilgilendireyim. Şimdi ha burası altın, iksir. Ha bu arada inşaatçı altını ve inşaatçı iksirini de dönüştürebiliyorsunuz. Şurada yedi nokta iki milyon altını bir inşaatçı vererekten üç günde iki bin dört yüz altına dönüştürebiliyorsunuz dostlar. Şimdi benim ilk eleştirim burada arkadaşlar. Neden böyle bir üç günlük inşaatçımı ben gidip burada kilitleyeyim ya da üç günlük inşaatçımı buraya vereyim? Yani daha benim savunmam max değil. Ben de şöyle düşündüm. Şimdi arkadaşlar sadece bireysel düşünmeyin. Clash of Clans'ı oynayan tonlarca insan varsa böyle şöyle bir şey daha göstereyim. Hatta tonlarca demeyeyim, milyonlarca kişi var. Şimdi ben ne, neyi göstereceğim biliyor musunuz? Bakın en iyi oyuncular kısmında yerelde kaçıncı sıradayım? Bakın yerelde. Daha yerel ha. Bu arada e, sezonlar yeni sıfırlandı. Ben daha abicim en sonki bakın on bin altı yüzüncü sıradayım ya. Ben on bin, daha benim önümde on bin kişi var. Daha efsane ligin arkasında, benim arkamda da daha bir on binlerce kişi var. Ve bu sadece Türkiye için geçerli arkadaşlar. Ve bu efsane lig liginde olanlar. Daha bunun Titan'ı var. Titan bir, Titan iki, Titan üç. Daha diğer alt liglerdeki köy binası on dört max olan hesaplar var arkadaşlar. Adamlar bir nevi fullenmiş olan kişilerin, e, kişilere getirmiş bir etkinlik olarak düşünüyorum. Hani adam köyünü fullemişse, inşaatçılar artık çalışmıyorsa böyle bir, e, şey getirmişler. Demişler ki maksat inşaatçıları boş durmasın. Tabii alt, e, seviyedeki köyler için de bir şey getirmeleri lazımdı. Yani örnek veriyorum, adam daha savunmasını fullememiş, gelip de buraya mı para yatırsın? O muhabbet döner bu sefer. Tabii üç gün arkadaşlar çok yüksek değil yani, onu da belirteyim. Şimdi buradan diğer e, para birimlerine de bakabilir miyiz? Yaklaşık dört bölme var arkadaşlar. dört bölmeyi de dört inşaatınızı yatırabiliyorsunuz. Burada her biri için arkadaşlar görüyorsunuz. Kare iksir için mesela bir kare iksire gelelim. Ha, iksir için de aynı. Kare iksir için arkadaşlar şöyle bir tık geriye geleyim. yetmiş iki bin kare, kare iksir istiyor iki bin dört yüz para için. Burada bir nokta sekiz milyon inşaatçı altında bir, e, bin iki yüz para veriyor. Yani bin iki yüz altın veriyor. Bu da bir nokta sekiz milyon inşaatçı iksir için de bin iki yüz altın veriyor. Bence yani birazcık daha arttırılabilir paralar ama bu arada üçüncü köyün maliyetleri düşük arkadaşlar. Belirteyim. Gerçekten düşük maliyetler var ve sadece bu bir kişinin vereceği para. Düşünsenize klandan sallıyorum elli kişinin verdiğini, vallahi iyi para birikir. Şöyle birazcık daha ilerleteyim arkadaşlar. Bak ilk bonusunu aldı beş yüz elli. Cepledi bonusu. Şimdi ardından hemen buradan e, altını verecek, dönüştürme altını, bakın hop yapıştırdı ve altın gitti. İnşaatçı burada artık arkadaşlar üç gün boyunca e, yükseltmesini yapacak. İksir için de yapacak mısın aga? İksir için de yaparsan çok tatlı olur. Evet, iksir için de bastı. Şuradan kare iksir için de basacak ve buradan arkadaşlar inşaatçı altını için de basacak. Yaklaşık ceplediğine göre iki sekiz yüz, iki sekiz yüz, iki sekiz yüz ve tabii ki de arkadaşlar böyle gözüküyor. İnşaatçılar o uçan platformun üstünde böyle onları paraya çevirmeye çalışıyorlar.
Güzel bir görüntü ve güzel bir <laughs> animasyonu var bence. Güzel gözükmüş, beğendim bunu. Şimdi sevgili dostlar, paralarınız da bu şekilde bittiği zaman toplamanız gerekiyor. Tek tek topla topla. Bakın gördüğünüz üzere kapasiteniz var. yirmi beş bin kapasiteniz var arkadaşlar. Bunları tabii sonra harcayacaksınız. Harcayıp yerisine yenilerini üreteceksiniz. Şimdi şöyle artık tekrardan üretiyor. Parası bitti adamın. Ve diyerekten artık bir tekrardan bu bölüme gelebiliriz. İsmi ne oluyor buranın artık arkadaşlar bilmiyorum ama Clash Stat diye geçiyor artık artık klan başkentinin olduğu bölüm arkadaşlar, vadimiz. Şimdi burada yükseltmeleri de göstereyim sizlere. Şimdi dostlar şöyle göstereyim. Mesela bir tane bina yükseltmesi yapacaksınız. altı bin para istiyor. Direkt altı bini şakkadanak basıyorsunuz abicim. Hop bak oradaki üç tane savunma binası da açılmış oluyor gördüğünüz üzere. Hemen buradan diğerleri için mesela bunun için yüz vermişti. üç bin altı yüz daha verecek kalan parası arkadaşlar çünkü bu. Bunu da yapıştırıyor, daha bitmedi. Siz mesela üç bin verirsiniz. Klandaki başka bir arkadaşınız iki bin verir. Başka biri bin verir diye diye böyle köyünüzü topluca herkes kasıyor. Bakın tekrar söylüyorum, klandaki herkes kasıyor. Bu sadece bir kişinin e, ulaşabileceği bir şey değil arkadaşlar. Tek başınıza imkansız. Günlerinizin, aylarınızın alması gerekir. Savaşlar da aynı şekilde topluca savaşlar yapıyor. Şimdi burada da arkadaşlar bağış kısmı var. Şöyle bağış kısmını da göstereyim aga. Şöyle birazcık ilerletelim. Şöyle istediği askeri seçiyor. Mesela fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Mesela kuşatma makinesi tomruk kadar mesela on beş madalya. Ondan sonra birazcık mesela adam buradan süper ejder istedi. Yaklaşık ne kadar toplamda tuttu abicim? Yaklaşık elli üç madalya tuttu. Adamdaki ise beş bin. Hani beş bin madalyasının elli üçünü harcayıp direkt abicim kaufun yani iste diyor ve buradan hemen hop geliyor askerleri. Bu da güzel. Mesela ben en sevdiğim buydu arkadaşım. En sevdiğim buydu. Çok sevdim mesela bunu. Bir de tüccar da artık arkadaşlar haftalık olacak. Tüccar da bu şekilde göstereyim. Haftalık olarak alım yapabileceksiniz arkadaşlar. Yani bence mantıklı, haftada üç kere mesela örnek veriyorum. Buradan inşaatçı iksiri alabileceksiniz. Haftada üç kere mesela ganimet alabileceksiniz. Bu da madalyadan alınan e, şeyler, ıvır zıvırlar arkadaşlar. Bence fena olmamış. Beğendim ben şahsen arkadaşlar. Bu inşaatçı bölümünü, pardon, ee, neydi lan, tüccar bölümünü çok sevdim arkadaşlar. Şimdi belediye binası ikiye geçtiğiniz zaman diğer alt katmanlar açılıyor arkadaşlar. Belediye binası ikiye geçmeniz için elli bin para istiyor. O yüzden artık klan liderlerine duyurulur. Haraç kesmeye başlayın. <laughs> Haraç kesmeye başlayın arkadaşlar. Yani benden size tavsiye. Tabii ki de yani herkesin böyle el atıp geliştirmesi gereken e, bir yer olduğu için arkadaşlar. Şöyle birazcık daha iletişim konuşmalarının olduğu yerler. Mesela burada arkadaşlar Barbar Vadisi açılacak. Mesela gösteriyorsunuz. Burada çoklu havan açılacak. Ondan sonra bomba kulesi, e, dörtlü top, multi top artık arkadaşlar. Bilmem e, bombalar falan açılacak. Bastığınız gibi süre istemiyor. Direkt basıyor bu arada. Bilginiz olsun. Herhangi bir süre yok burada arkadaşlar. Paranı ver, yükselt. Mantık bu şekilde. Burada açılan bölgeler var. Kapalı olan bölgeler var. Siz mesela dokuz bin beş yüz para verdiğiniz zaman bu üç tane savunma binası açılacak duvarlarınızdan birlikte gördüğünüz üzere. Mesela burada basıyorsun parayı abicim beş bini, hop yükseltiyorsun abicim.
E, bombalarını açıyorsun, duvarlarını açıyorsun. yirmi duvar ve üç tane bomba. Ve bunların yerini sadece liderler ve yardımcı liderler değiştirebiliyor. Bilginiz olsun. Hemen birazcık daha ilerleteceğim abicim. Yükseltmelerini yapıyorsun. Şimdi üçüncü seviye için ne istiyor? Diyor ki e, abicim üçüncü seviye için bir şeyler istiyor da dur bir dakika bakalım, ilerletelim. Ha ha. Buradan Barbar Vadisi'ne geldi. Barbar Vadisi'nde de aynı mesele arkadaşlar. Buradan Barbar Vadisi'ne de kasma, ganimet kasıp yükseltmelerimizi yapacağız arkadaşlar. Tabi Barbar Vadisi'nin şöyle bir özelliği var. Kışlalar ve ordu kampları burada arkadaşlar. Barbar Vadisi zaten barbardan geliyor. Bakın kışlalar burada. Direkt kışlalarınızı bastığın zaman, askerlerinizi bastığın zaman süre istemiyor, ganimet istemiyor, hiçbir şey istemiyor. Basılan askeri kullanıyorsunuz ve buradaki askerler bazıları kilitli gördüğünüz üzere. Bunları da oradaki kapalı alan binaları açaraktan erişim sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere koçbaşı var. Onu da sevdim. Bakalım başka bir şey var mı? Başka bir şey. Buradaki okçular dörtlü atıyor bu arada. Bilginiz olsun, okçular dörtlü atılıyor. Ordu kampları var. yedi bin beş yüz para mı istiyor lan o? Aslında çok değil ya arkadaşlar. Düşünsenize. Ben üç gün dört inşaatçımı çalıştıracağım. Hepsinden iki dört yüz, iki dört yüz, dört sekiz yüz. Ondan sonra bin iki yüz, bin iki yüz daha dört sekiz yüz. Yaklaşık dört inşaatçıdan dokuz bin altı yüz toparlayabiliyorum. Sadece arkadaşlar üç gün tek başıma uğraşsam burayı tek başıma açabileceğim. Ve klandaki elli kişi de uğraşsa yani <laughs> uçar gider arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakın hop yükseltmesini yaptı. Mesela bu on sekiz bin. Bunun iki kişinin yükseltmesi gerekiyor ama bayağı da savunma binasını açtı orada. Ve şöyle durdurmak istiyorum. Başkentteki arkadaşlar binaların ıvır zıvırlarını yükseltme maliyetlerini görüyorsunuz. beş bin, altı bin, yedi bin, iki bin. Yani çok yüksek değil arkadaşlar. Ağım şu an böyle bir zorluğu yok aslında. Onun dışında da şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Tasarımı bu şekilde kaldırıp arkadaşlar düzenleme yapabiliyorsunuz. Yani o barbarlar, toplar çok dışarıda ya, onları tekrardan düzenleyip yerleşim yerinizi düzenleyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bence fena değil arkadaşlar. Ben beğendim şahsen güncellemeyi. Oyuna farklı bir hava katacaktır. Bence. Bakın bence diyorum. Çünkü ilk arkadaşlar bakın ilk klan savaşları geldiği zaman arkadaşlar ne saçma şey bu klan savaşları, ben adamı nereden bulup savaştıracağım vesaire muhabbeti çok döndü arkadaşlar. Klan savaşları için söylüyorum. Yani klanın savaşını yapmayanlar çok, hani düşünsene ilk klan savaşları zamanı geliyordu abicim. Hani o kadar klan savaşını yapmayıp oyunu sabote eden o kadar kişi vardı ki arkadaşlar. Ya da örnek veriyorum, e, habersiz klan savaşlarına katılıp çıkanlar vesaire bir sürü sorunlar vardı. Onların önüne geçtiler. Yan köy geldi. Yan köy aynı muhabbeti yaptılar ama altıncı inşaatçı koydular. Yani orada bizi susturacak bir şey vardı. altıncı inşaatçı. Onun dışında bakalım bu üçüncü köyü geldiği zaman ne olacak? Çok merak ediyorum. Gelip beraber deneyimleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu arada bunu hızlandırıp bitireyim ya en azından. Ya da bitirmeyeyim, bu beş bini harcarım ben. <laughs> Neyse ben klandan şimdiden haraç kesmeye başlayacağım <laughs> arkadaşlar. Sizler de kendi klanlarınızı şimdiden toparlamaya başlayın. Kendinize çok dikkat edin. Bu şekilde güncelleme ben ben şahsen beğendim arkadaşlar. Çok detayda inmedim. Bunu bunu bu bu kadar yükseltiliyor. Geldiği zaman, yükselteceğimiz zaman videolarını tek tek çekeceğiz. Göstereceğim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye. Taş kağıt makas. Unutmadım bak. Taş kağıt makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. üç tane taş yaptım. Bakalım fake yiyenler kaçınız olacak, yoruma yaz.